Herkese merhaba. Burası Ümraniye Hekimbaşı Hayvan Rehabilitasyon ve Tedavi Merkezi. Katliam yasası çıktıktan sonra da köpeklerin ve bazen kedilerin de müebbete mahkum olduğu barınak olarak kullanılıyor. Bu önde gördüğünüz gri bina idari bina. Sağ tarafta klinik denilen bölüm bulunuyor. Ve aynı zamanda getirilen köpekleri, toplama araçlarının getirdiği köpekleri oradan içeri alıyorlar. Bu arkada ise açık renkli görülen binalar, önde ziyaretçilere açık olan 7-8 köpeğin bir arada bulunduğu padok denilen bölümlerin olduğu ziyaretçilere açık olan bölüm var. Arkada ise ziyarete kapalı, gün ışığı almayan, sadece koridora açılan demir kapıların üzerinde ızgaraların olduğu bir bölüm vardı. Bizim son yaptığımız barınak ziyaretinde. İçerideki hayvanların korkunç durumunu gördükten sonra bütün hayvanseverler barınağa toplandı ve zorla o bölüm de açtırıldı. Orada dediğim gibi gün ışığı almadan açlıkla ölümü bekleyen köpekler vardı. Bunlardan bir tanesinin bir deri bir kemik kalmış, ayakta durmaya çalışan videosu Seren Serengil'in, sevgili Seren Serengil'in sayfasında var, Instagram sayfasında. Ben o videoyu ne zaman hatırlasam, o görüntü ne zaman gözümün önüne gelse ağlıyorum.